Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, on beşinci seviyeye kadar olan Markafe'deki tarifleri göstereceğim arkadaşlar. Buradan e, ben bu arkadaşlar tiramisu'da hepsini, yani üç yıldızın tamamını alamadım. Onun için yapamıyorum ama tarifte göz, gözüküyor. Çaylarda arkadaşlar hemen size çay bölümünü göstereyim. Şu şekilde. Siz e, buradan fotoğrafını çekebilirsiniz. Buradan yapabilirsiniz. Böyle geçiyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Bu şekilde. Bu kadar arkadaşlar on beşinci seviyeye kadar çay bölümü. Espresso'da bunu da böyle göstereyim. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bunu da bu kadar. Sonra arkadaşlar şimdi Americano'yu da göstereyim. Bu şekilde. Dondurma ve milkshake bölümü. Tabii bize milkshake açık değil arkadaşlar on beşinci seviyeye kadar. Mamulleri de göstereyim hemen. Bu şekilde. Mamuller <laughs> bayağı var arkadaşlar. Kekler yani. Bu şekilde. Yani bu sihirli tiramisu, karamel tiramisu ve limonlu tiramisu arkadaşlar bana açık değil. Yani açık ama işte tamamını alamadım. Param yetmediği için. Ama burada göz, gözüküyor arkadaşlar. Latte'de bunlar var. Bu şekilde. Şöyle gösterebilirim. Bu şekilde. Ve cappuccino'da da bunlar var. Bu şekilde arkadaşlar on beşinci seviyeye kadar. Ve sıcak çikolatada da bunlar var. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten abone sayım yani dört sanırım en son baktığımda arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani günlük çok fazla video atarım yani. Ee, abone sayım olmadığı için ben de çok üzülüyorum ve canım video atmak istemiyor arkadaşlar. Onun için abo- kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.